Ben Elif Ergin, KIZILELMA Pilot Ekip Lideriyim. Ben harita mühendisiyim. Aynı zamanda matematik eğitimi aldım. Coğrafi bilgi teknolojilerinde yüksek lisansımı yaptım. Bir süre yurt dışında çalıştım. Daha sonra buraya gelerek Baykar ailesine katıldım. Baykar'da öncelikle Bayraktar T B iki'de yer aldım. Burada teorik, simülasyon ve uçuş eğitimlerini tamamladım. Akabinde Akıncı faaliyetleri başladığında Akıncı ekibine dahil oldum. Şimdi de KIZILELMA'nın faaliyetlerini gerçekleştirmekteyiz. Bayraktar T B iki, Akıncı ve KIZILELMA'yı uçuruyorum. Teorik eğitim aşamamız bulunmaktadır. Teorik eğitim sonunda bir sınava tabi tutuyoruz kursiyerleri. Bu sınavdan başarıyla geçenler simülasyon aşamasına geçmeye hak kazanıyorlar. Akabinde simülasyonları tamamladıktan, simülasyon eğitimlerini tamamladıktan sonra uçuş aşamasına geçiyoruz. En az otuz sorti olacak şekilde uçuş faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu sortilerden her biri birer sınav niteliğindedir. Kursiyerlerimiz her birinden başarıyla, her bir görevi başarıyla gerçekleştirdikten sonra da mezun oluyorlar. Ben yaklaşık beş buçuk yıldır görev yapıyorum. Bugün Akıncı'ya baktığımız zaman e, operasyonel irtifası, taşıdığı mühimmat kapasitesi, e, havada kalma e, süresi ve diğer pek çok teknik özelliğiyle birlikte e, aslında e, vatan semalarımızda yorulmaz bir gözcü ve e, stratejik bir güç. KIZILELMA yarının oyun kurucusu e, olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda ülkemin menfaati için böyle bir sistemde yer almak benim için büyük bir gurur ve mutluluk. Gençler ve özellikle genç kadın kardeşlerimiz hayallerini ufkun ötesine taşımaktan vazgeçmesinler. Bu anlamda istikbal göklerdedir diyerek yolumuzu aydınlatan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'in de izinde ilerlemeye devam etsinler.